Ama yerleşmeyeceğini o koptu. Bak ya. Buradan bir aktarma yapacağız. Oradan ikinci aktarma yapacağız.
Bu çevrilmiyor mu?
Çevrilmiyor. Kapatıp bir daha şey.
Ne kötü bir telefonun var senin ya. Dönmüyor ki kameradan.
Tamam kapat öyle gör.
Sen tut. Yukarıdan tut. Ben yukarıdan çekiyorum.
Elif ve Ecin. Lorene ya. Lorene.
Ben direkt
Ben İzzetcan, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hatta ilk defa hoş geldiniz.
Shot of tequila, beer on tap, sweet southern warm.
Yarın TÜYAP'a gideceğiz. Yarın 4 Kasım Cumartesi. Bir sürü yazarın imza günleri var ve şu an ben buradan neye bakacağımı bilmiyorum. Öylesine bakıyorum. <laughs> Yani çok da kusurumuz olur gibime geliyor. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Şimdi hazırlık yapacağım. Kitaplarımı falan seçeceğim. Öyle. Çok eğleneceğim inanıyorum ben bu videoda. Şimdi size kitaplarımı göstereceğim. Kitaplarımı kitaplığımdan aldım. Boşalttım biraz kitaplığı. Çok değil ama yine boşaldı. Çok değil dediğimde şunlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben bu kitapları şu çantaya sığdırmam gerekiyor. Çünkü valiz götürmek istemiyordum. Ama maalesef ki bakıyorum ki valiz götürmek zorundayım. Ve ben bunları çantaya koysam kardeşime gelecek ama ona da koyabilirim. Deneyeceğiz. Aldığım kitapları göstereyim size. Zeynep Sey'den Kayıp. Zeynep Sey'in Kayıp kitabını aldım. Onu da şöyle içinden gösterebilirim. Yani diğer kitapları bende imzalı. Solucan zaten yok da. Kazansak kaybederiz, kimse gerçek değil falan. Onlar bende imzalı. Şimdi ben çantamı hazırlayacağım. Kitapları bu şekilde koymayı planlıyorum. Sonra ne aldım? Benim Küçük Sırrımı aldım. 3. kitabı. Ben bunu ilk aldığımda ve imzaya gittiğimde okumamıştım. Şimdi okumuş olarak gideceğim. Ve bunun anısı var. Ben kitabı düşürdüm. İlk düşüren kitap. Kitap yeni çıkmıştı o gün. Ben düşmüştüm. Fatma Şapat. Konuşamıyorum ben. Fatma anam. <laughs> Bir dur telefon. Şimdi Fatma Şamata'dan şey aldım. 17 numaranın birinci kitabını aldım. İkinci kitabını almamıştım. Fuardan iki ya da 3 kitap almayı düşünüyorum. Siyam'ı aldım. Sırasına girebilir miyim bilmiyorum. Bunu bana arkadaşım hediye etmişti. Doğum günü hediyem. Doğum günü deyince 18'e mi giriyorum? 2 ay var. Bu benim imza defterim. Bu sona kalsın. Buradan sonra ne alabilirim? Bunları alacağım. Vurdu ve Aşk 1 ve 2. Bunu hala okuyorum. Bu burada sığmayacağına eminim. Bir de son olarak Sokak Nöbetçileri 3, 4 ve Yere Yakın Yıldızlara Uzak kitabını alıyorum. Yere Yakın Yıldızlara Uzak kitabını aslında benim bilmem 3. imza atışım mı ne? Ama bunu bilerek alıyorum. Çünkü yarın Oğuz'un ölüm yılı. Bunu götüreceğim. Buraya koyarsam günlüklerden koymam gerekiyor. Ama ben günlüklerden 3, 2 kitap sınırı var. Günlük kardeşim imzalatabilir, ben değil. Ona daha karar vermedik, ona bakacağız.
Onlar kenarda kalsın günlükler. Şimdi bunu kaldırıyorum. Sonra kardeşimi çağıracağım. Ondan da onun kitabını yerleştirmeye çalışacağım. Ama yerleşmeyeceğini o... Koptu. <laughs> Koptu. Helal olsun. Böyle gidilmez bu ara.
Böyle mangala gidilmez.
Valize koyacağız hepsini şimdi. Maalesef ki çantaya sığmıyor. Biz de bavul hazırlıyoruz. O yüzden burada Gecenin Hikayesi serisini aldım. Sonraki kitabım Çiçekler ve Yasemin. Bunu imzalatmıştım ama bir daha götürüyorum. Çünkü o zaman okumamıştım. Şimdi okudum. Okuduğum için götürüyorum. Aynı şekilde Unutulmuş Kuşlar Gölü'nü de götürüyorum. O zaman okumamıştım. Şimdi okudum ama bunu Bir Papatya Şarkısı falan aynı yere koymak istiyorum. Çünkü öyle. Bir Papatya Şarkısı, bunu yeni okudum. Bunları alıyorum. Gökçen alıyorum. Solmuş Mürekkep ve Umut Bahçesi alıyorum. Bunları da buraya koyayım. Şimdi Süveyda 1 ve 2'yi aldım. Bunları da aslında birini lansmana gitmiştik Süveyda 2'nin, oradan almıştım. Bir de kendim almıştım. Geçen sene fuardan. Bu sene de imzalı olmasına rağmen gidiyorum. Çünkü okumamıştım. Şimdi okudum ve çok seviyorum Süveyda. Benim için bir de bunda benim anım var. O yüzden yeri benim için çok ayrı bir kitap oldu artık Süveyda. Süveyda'yı alıyorum. Pusula'nın 1 ve 2. kitabını alıyorum. Yazarla tanışmayı çok istiyorum. Çünkü hem seri çok güzel hem yazarını merak ediyorum. Çünkü sohbet ettiğim biri. Şimdi aslında şu şekilde hazırladım. Bakın bu çantam, yani valizim. Bu da çantam. Ama şimdi valizi düzenlemeye sokacağım. Onu adam akıllı düzenleyeceğim. O yüzden orada kısmı video çekmeyeceğim. Günaydın. Valizimiz. Gidiyoruz. İkimiz aynı kadraja sığmıyoruz yalnız. Olmuyor böyle. Burada valiz. Sanki şehir dışına çıkıyorum. Öyle değil mi? Evet, biz imza gitmiyoruz. TÜYAP'a falan gitmeye gitmiyoruz. Buradan çıktık. Nereye gidelim?
Şey yapalım.
Allah'ım. TÜYAP'a gitmiyoruz. Şehir dışına çıkıyoruz. Nereye gidelim?
Antalya'ya gidelim.
Niye Antalya kızım?
Antalya ve İzmir'i çok merak ediyorum o yüzden.
Ben böyle gidemiyorum yalnız. Neyse şimdi İlker'le buluşacağız. Durağa doğru. Hadi bay bay. Evet, metro iniyoruz. <laughs> Ecrin. Saça bak ya. Dün akşam o kadar komik hazırlandım ki. Öyle yani. Neyse, biz metroya bindik. Şu an gidiyoruz. Ve aldığımız haberlere göre şu an TÜYAP'ta, telefonunuzu gösterseniz saat. TÜYAP'ta kuyruk olmuş giriş için. <laughs> Biz daha yeni çıktık. Saati göster. Saat 8'i 8 geçiyor.
Evet, biz yeni metro bindik. Buradan bir aktarma yapacağız, oradan ikinci aktarma yapacağız. 3-4 aktarma yapacağız. Aslında hemen gidebiliyoruz da metroyla arkadaşımızla buluştuğumuz için yol uzuyor. Bavul o da bavul. Eğitim bak değil. Koy para. Biz bence yurt dışına kaçalım.
Hello.
Evet, biz buluştuk. İlker oradan.
Biz buluştuk.
Metrobüs bekliyoruz.
Bir dakika. Bu çevrilmiyor mu?
Çevrilmiyor. Kapatıp bir daha şey.
Ne kötü bir telefonun var senin ya.
Evet, kötü demeyelim.
Buradayız.
Öyle ayarlamışlar değil.
Kötü.
Evet, yollarla gidiyoruz. Bence biz şehir dışına kaçalım.
Kaçalım.
Bugünden beri aklımda o var. Havalimanına gidelim, haydi.
Kaçacağız. Kaçacağız.
TÜYAP'tan sonra kaçıyoruz.
Hadi.
Evet, TÜYAP'a geldik. Birkaç kişiyle de karşılaştık aramızdan.
Evet.
Aslında sırasına girdik. Şimdi kitap almaya gidiyoruz.
Evet.
Aa, hayran.
Burada Ayşe.
Ben de İzzet.
Oğlum sen git bir.
Niye gidiyorsun?
Şeyin gözlüğüne bakın. Bakın Gökçe'nin özel yaptı.
Evet.
Duvarı gösterelim.
Dönmüyor ki kameradan.
Tamam kapat öyle göz.
Sen tut. Yukarıdan tut. Ben yukarıdan çektim.
Bu da benim cimcimem. Bu da İlker. Evet İlker.
Evet ben.
Metro. Bir daha metro. Bir daha metro. Metrobüs buradayız.
Çok yorucu.
Bir de evden YTT'ye çıktık.
Abi şimdi
Ha?
Ayaklarımı hissetmiyorum ve daha bu günün sonu var bir de yani.
nereye koyuyorsan koy.
Günün sonunda o şu şekilde açacağız. Yalnız ben böyle gezemem. Çok stres yaptım.
Bende sosyal anksiyete var.
Çok değişik hissediyorum zaten şu an.
Seneye burada imza gününde biz de geleceğiz. Yine geleceğiz ama bu sefer belki başka şeyler olabilir. Değil mi?
Aynen. Daha fazla konuşmaya gerek yok.
Ha, ne güzel çıktı burası. Beni zorbalama, ben bir şey mi yaptım?
İzzet.
Efendim?
Ya. Şey oldu, kız sana seslenecekti, utandı.
Ne oldu?
Ne?
Ben de seni tuttum, sonra kız kaçtı.
Ne?
<laughs> İzzet dedi böyle, sonra kaçtı.
Sen de kız beni tanımış. Utanmış. Daha demin. Evet böyle geziyorum şu an. Daha demin ilk imzamı verdim.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Öyle bir şeyler yaşandı. Çok kalabalık burası. Böyle çok kötü çıkıyoruz. Ne oldu? Bekliyoruz. Emine'nin sırasındayız. Hala sıradayız.
Bombastic side eye.
Emine, kalk yapabilir misin?
Bana dedi bunu. Tanımış beni.
Ne?
Tanıdım seni de. Evet, duygular
Hi.
Çok yorgunum.
bitmiyor.
Şaşırdınız mı abi?
Bitmiyor. Meryem'den çıktık. Kızılcık Şerbo. Bir dedikodu yapıldı. Kime gidelim?
Ay düşüyordum.
İmza da verdim. Ayaküstü. Cemal ile gidebiliriz. Evet, Cemal'e gidebiliriz.
Bak şu kamerayı böyle tutuyorsun sonra kafanda tutuyorsun. Sadece şöyle tutuyorsun ve bunu editlemesi zor oluyor.
Söyleyeyim mi? Ben lütfen.
Biliyor musun?
Ne oldu?
Dilekteydim.
Ayşe'nin telefonu tutuyorum.
Evet Ayşe bize telefonu.
Burada kitaplarımız var burada. Oraya geldik.
Mikrofon aldık ama mikrofonu takmadık.
Evet ya, unuttuk. Sonra bir daha videoda aksaklık olmasın diye böyle. Belki de hiç yayınlamayacağımız bir video bunlar.
Evet ya.
Böyle.
Ayarlayabilirsen.
Sadece yazarlarla konuşmamı paylaşabilirim. Evet. Bazılarında adres belirttim. Aynısını yaptım.
Kırpacağım ki. Kırpacağım ki.
Arkadaşlar. Yani kötü kaldım. Şaka şaka. İlker ve Ecrin bizi sattı.
Yalan.
Ayşe imzada imzalara dolanıyor. Biz buradayız.
Biz çıkıyoruz sıralarla çıkıyoruz.
İlerleyelim mi? Devam. Disco disco. Öyle. Evet, şu an Kübra'nın sırasındayız. Sona geldik. Cemal biraz Elif'i zorladı.
Birbirimizi zorbaladık karşı. Şimdi biz Kübra Kiraz Berk'in imzasına geldik.
Kübra. Kübra. Hepsi imzasına gideceğiz. Hemen bize geldi sıra. Elif ve Ecrin. Lorene ya.
Böyle.
Lore.
<laughs> Ben direkt Gökçen diyesim geliyor biliyor musun?
Lore. Kübra işte, Lore artık hangisi? Lore Sima'nın şeyde bizi bekliyorlar. Oraya gideceğiz sonra. Böyle bir de Bibi imzalatacağız. Bazı insanlar böyle yaşar. Bibi diyorum. <laughs> Kitabın ismi uzun geliyor. Evet, eve geldik artık. Ve böylelikle ilk videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi <laughs> unutmayın. Bay bay.